Vay Hande Erçel de gelmiş. Hakkında konuştuk. Yalan Aynen. We love you Hande. Aynen bir daha söyle. Hande cidden eğer hala izliyorsan iyi ki varsın. Müthiş. müthiş ben İnanılmaz inanılmaz yani. Çok, Aa, o kadar güzel ki işte. enerjisi. Yani Hayır yani. nasıl olacak merak ediyorum bakalım. Yani sen varsan <laughs>

Ne o mikrofon da alıp Yok hocam ne şey, yapıyorsun? Bu Neyi ne? sıkılaştırıyoruz? Tamam bir dik oturursam dilimizi de düzelteyim. Dik oturdum. Şöyle.